İki dakikalık süre içerisinde katiyen evet hayır kelimesini kullanmayacaksınız. Sorularıma evet hayır diye cevap vermeyeceksiniz. Verdiğiniz cevabı tekrar etmeyeceksiniz.
Erkan Yolaç, T R T ekranıyla büyüyen kuşakların hafızasına renkli anılarla kazınan bir simaydı. Öyle çok dizilerde, sinema filmlerinde oynayıp programlar da yapmadı. Bir evet hayır yarışmasıyla senelerce evlerimize konuk oldu. Bitmeyen enerjisi ve renkli mizacıyla milyonlara eşlik etti. Pek bilinmez ama birkaç Yeşilçam filminde de oynadı. bin dokuz yüz yetmiş Türkiye güzeliyle evlenip mutlu bir yuva kuran efsane sunucu, dolu dolu bir yaşamın ardından anıları, eski günleri yanına alıp bu dünyaya veda etti.
Özellikle kul haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için helal ediniz.
Erkan Yolaç, Şubat bin dokuz yüz otuz beşte Kırklareli'nin Babaeski ilçesinde doğdu. Faik adında bir erkek kardeşi vardı. Aile Sofya'dan Türkiye'ye göç etmişti. Babası mühendisti. Yol yapımında çalıştığı için Yolaç soyadını aldı. Sonra şeker fabrikasında çalışmaya başladı. Erkan Yolaç altı yaşındayken aile İstanbul'a taşındı. Eğitim hayatına burada başladı. Babasının tayini nedeniyle liseyi Kastamonu'da bitirdi. on altı yaşına geldiğinde aile büyük bir trajedi yaşadı. Önce annesinin babasını kaybetti. Kayınpederini çok seven elli bir yaşındaki babası aynı gün yattığı yataktan bir daha kalkamadı. Annesi kırk yaşında iki çocukla bir başına kaldı. Babasının bir dostunun yardımıyla Kastamonu Belediyesi'nde işe girdi. Çok geçmeden de belediyenin tüm anons işleri ona verildi.
Belediye reisi dinliyor. Kim konuşuyor diyor. Erkan Yolaç. O konuşsun bundan sonra diyor.
Erkan Yolaç bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'nden iç mimar olarak mezun oldu. Ancak mesleğini yapmaya niyeti yoktu. Mezunlar balosu ve askerde bile anons işleri hep ona kaldı. Sonra yeteneği daha çok fark edilmeye başlandı. bin dokuz yüz altmışta Ankara Radyosu'na sınavsız girdi. Özel bayram programını sundu. Dönemin eğlence dünyasının yıldızları Huysuz Virjin, Orhan Boran, Leyla Sayar'la gazinolarda çalıştı.
Söylemek istediğimi iyi anlatamadım galiba. Şunu kastetmiştim.
Aynı günlerde Erkan Yolaç hayatını tümden değiştirecek bir fikirle kendi yolunu çizdi. B B C'de yapılan Evet Hayır yarışmasını uyarlayıp Caddebostan Gazinosu'nda sahneledi. Yarışma basitti. Sorulara evet ya da hayır demeden cevap vermek gerekiyordu. Ancak hem eğlenceli hem de ilginçti. Bu sayede çok sevildi.
Katiyen evet hayır kelimesini kullanmayacaksınız.
Yarışma ve Erkan Yolaç'ın performansı çok beğenildi. Artık eğlence dünyasının bir parçasıydı. Çok geçmeden gazinolarda tanıdığı çevresi onu Yeşilçam'la da bir araya getirdi. bin dokuz yüz altmış ikide Lekeli Kadın filminde bir sunucuyu canlandırıp ilk adımını attı. Ardından bin dokuz yüz altmış dörtte Meyhaneci, yılların ardından Ve Muhteşem Serseri filmlerinde yan rollerde oynadı. Tamer Yiğit, Filiz Akın, Türkan Şoray, Ayhan Işık, Fatma Girik, Göksel Arsoy'a eşlik etti.
Önce size kendimi takdim edeyim. Ben Deniz Erkan Yolaç. Laf alır, laf satarım.
Erkan Yolaç, Yeşilçam macerasını o dönem üç filmle noktaladı. dokuz yıl sonra Neşe Karaböcek'in Sevda Yolu filminde canlandırdığı menajer karakteriyle de jübilesini yaptı. Yine en iyi bildiği iş olan sunuculuk ve şovmenliğe yoğunlaştı. Senelerce birçok gazinoda yüzlerce kişiye evet ve hayır dedirtmeye çalıştı.
Sorularıma evet hayır diye cevap vermeyeceksiniz. Verdiğiniz cevabı tekrar etmeyeceksiniz.
bin dokuz yüz yetmişte yine bir etkinlikte Orhan Bora'nın onunla tanıştırdığı bin dokuz yüz yetmiş Türkiye güzeli Asuman Tuğberk'in hayatının kadını olacağını o gün bilmiyordu. Sonraki seneler Asuman Tuğberk'in de katıldığı birçok programda sunuculuk yapan Erkan Yolaç, dört yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte Asuman Hanım'la sevgili oldu.
Çok güzel bir flört dönemi oldu. Göksu Deresi'nde bağlı duran ufacık bir teknem vardı, evimiz yok, orada uyuyor, bir lüfer yakalayıp tavada çeviriyoruz. Yemek yediğimiz lokantada herkesin bir şeyler yazdığı hatıra defterine "Benimle evlenir misin?" yazıp Asuman'a gösterdim. yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş altıda evlendik. Bostancı'da taksitle ev aldık, tekneden eve taşındık.
Erkan Yolaç şov dünyasının tanınan bir ismi olsa da oradan fazla para kazanamadı. Bu yüzden eşiyle birlikte konfeksiyon atölyesi açtı. Önce kızı, sonra oğlu dünyaya geldi.
Asuman'la konfeksiyon atölyesi açtık. Şov dünyasından çok kazanmadım, konfeksiyondan kazandım. Önce kızımız doğdu, o dereye saygımdan adını Göksu koydum. Sonra da oğlumuz Mehmet dünyaya geldi. Her ikisi de evlendi, şimdi Amerika'da yaşıyorlar.
bin dokuz yüz seksen beşte Evet Hayır yarışmasını T R T ekranlarına taşıdı. Stüdyo Pazar programı içinde sunduğu bu bölümle tüm Türkiye'de tanındı. Evet ve hayır dememek için kafa sallayanlara söylediği, başınızı emme basma tulumba gibi sallamayacaksınız sözüyle hafızalara kazındı.
Başınızı emme basma tulumba gibi sallayarak cevap vermeyeceksiniz.
Erkan Yolaç, Duydunuz Zilin sesiyle başlattığı yarışmada Mehter Marşı'yla sahneye davet ettiği yarışmacıları İzmir Marşı'yla yerlerine uğurluyordu. Kendine has üslubu, renkli kişiliği ve sempatik halleriyle kısa sürede T R T'nin en sevilen yüzlerinden biri oldu. Erkan Yolaç bin dokuz yüz seksen beşten bin dokuz yüz doksan altıya kadar T R T'de yüzlerce program yaptı. Aradan geçen zamana rağmen Evet Hayır yarışmasının modası hiç geçmedi. yediden yetmişe o çıktığında herkes T R T ekranında Erkan Yolaç'ın Evet Hayır yarışmasına kilitleniyordu. Hatta normal hayatta birçok kişi onun taklidini yapıyordu. Mahalle aralarında, evlerde Evet Hayır yarışması yapılıyordu.
Sevgili seyirciler,
Erkan Yolaç bin dokuz yüz doksan altıda T R T'nin birçok ekran yüzü gibi peş peşe açılan özel kanallara transfer oldu. T G R T'de Erkan Yolaç Şovu yapmaya başladı. Bu programda sadece evet hayır yarışması yoktu. Dönemin ünlü birçok ismini de konuk ediyordu. Programın yapımcısı da eşi Asuman Yolaç'tı. seksenler ve doksanlarda bir televizyon efsanesi olan Erkan Yolaç, iki binli yıllarda daha çok reklam filmlerinde oynadı. Bazen de sunuculuk yapıyordu. Boş zamanlarını Tekirdağ'daki yazlıkta geçiriyorlardı. Türkiye güzeli eşiyle ünlüler dünyasında örneğine az rastlanır bir evlilik hayatları oldu. Hiç ayrılmadılar. Kızı ve oğlu Amerika'da yaşayan usta sunucu sık sık oraya gidip onları ziyaret ediyordu. iki bin on sekizde yeni doğan torununu görmek için gittiği Amerika'da zatürreye yakalandı. Uzun süre tedavi gördükten sonra Türkiye'ye geri geldi. Pandemi döneminde Temmuz iki bin yirmi ikide koronaya yakalanan Erkan Yolaç'ın zatürre hastalığı yeniden nüksetti. Güçlü bir bünyesi vardı, onu da geride bıraktı. Ancak artık hastalık peşini bırakmıyordu. Şubat iki bin yirmi üçte yine yoğun bakıma kaldırıldı. Günlerce tedavi gördü. Efsane sunucu iki bin yirmi dörtte tekrar hastaneye kaldırıldı. Uzun süre yoğun bakımda kalan Yolaç, on altı Mayıs iki bin yirmi dörtte çoklu organ yetmezliği nedeniyle seksen dokuz yaşında hayatını kaybetti.
yirmi beş yaşındaki Erkan Yolaç'tan hiç farkım yok. Müthiş bir keyif alıyorum. Müthiş bir keyif alıyorum.
Erkan Yolaç'ın cenaze namazı Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılındı. Taziyeleri eşi ve çocukları kabul etti. Mazinin eski çınarını uğurlamak için bazı ünlü yüzlerin yanı sıra birçok vatandaş oradaydı. Erkan Yolaç kılınan namazın ardından Zekeriyaköy mezarlığında toprağa verildi.
Özellikle kul haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için helal ediniz.
Erkan Yolaç küçük bir yarışmayla hayatımıza girdi. Evet hayır dedirtmek için sergilediği performansla yarım asırdan fazla süre bu işi yaptı. Uzun, renkli ve dolu dolu bir yaşamı oldu. Geride nice kuşağın çocukluğunda, gençliğinde ve o bir daha geri gelmeyecek güzel günlerinde hoş bir sada bıraktı.
Sorularıma makul ve mantıklı cevap verirken sözle cevap vereceksiniz. Başınızı emme basma tulumba gibi sallayarak cevap vermeyeceksiniz.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.